Kenan haklı. Gerçekten Tevfik nasıl girdi içeri?
Of. Bir de sana hesap vereceğim. Beni bırakıp biraz Kenan'a odaklansan. Ha Cengiz? Senin yüzünden başımız belada farkındaysan. Senin lafına güvenip kazığı yedi Kenan.
Ha! Tipik Eyşan. Suçlu oldu mu hop fırlar yukarıya hemen. Zeytinyağım benim.
Cengiz.
Yapma Eyşan. Hadi ama. Benden de mi saklayacaksın? Casusluk mu yapıyorsun sen Ezel'e?
Oh!
Hah, ben Kenan demiştim ama yine bana fake attın bak, bravo. Ezel mi yine? Eyşan! Karar ver hangisi? Kenan'la mı aldatacağım beni? Ezel'le mi?
Ama sevdin sen bu boynuzlu Cengiz olayını ha. Sen seç istersen. Hangisine gideyim?
Otur şuraya.
Bağırma, Can uyuyor.
Otur dedim. Bak bana. Yeter. Vazgeçtiysen benden. Hiç. Bir gram bile bir şey kalmadıysa söyle bileyim. Atacak kurşunum kalmadı artık senin için Eyşan, duydun mu beni? Ömer'le savaştım. Senelerce. Sonra Ezel'le. Şimdi de Kenan mı? Bana bak. Bana bak. Hoşlanıyor musun sen Kenan'dan? Yoksa ihanet mi ediyorsun? Ha? Allah aşkına Eyşan. İkimizi de öldürecek adam. Bari şimdi dürüst ol. Kim var aklında?
Üstümü değiştireceğim. İzin verir misin Cengiz?
Eyşan? Arayacaktım seni ama tabii orada neler oluyor bilmiyorum, aramadım.
Merak mı ettin beni?
Teşekkür edecektim. Tevfik'i içeri soktun, bir sürü yardım ettin. Niye merak edeyim, bir şey mi oldu?
Önemli değil, düşünme sen beni.
Ne oldu söylesene. Kenan mı? Şüpheleniyor mu yoksa senden?
Ne yaptıysam senin için yaptım Ezel. Bile bile. Bugün gördüm Bade'ye nasıl baktığını. Yine de yaptım. Yapacağım da. Sen düşünme beni. Hem nasıl düşüneceksin ki? Bade'yle değil misin sen şimdi?
Değilim.
Öyle mi? Gideceksin ama değil mi? Onunla olacaksın bu gece. Dur kapama. Kapı çaldı. Ne vardı?
Bizimle gelin lütfen. Kenan Bey bekliyor.
Tamam gidelim.
Siz değil. Eyşan Hanım'ı görecek. Yalnız.
Aylin'cim kapatıyorum ben. Sen işine bak, tamam mı? Beni bekleme artık.
Ne demek o? Alo. Eyşan. Alo.